Eslem, Yusuf babası. Hadi yarın tatil ne yapalım biliyor musunuz?
Evet.
Ya kös kös oturuyorsunuz ya. Televizyondan film açalım izleyelim, olmaz mı?
Olur, açalım.
Olur.
Hadi açalım. Ama ne izleyeceğiz?
Korku.
Hayır ya, ben korku falan izlemek istemiyorum ya.
Ben de korkarım.
Ya ben korku izlemek istiyorum.
Hayır ya. Hayır, komedi açalım. Güzel bir komedi izleyelim.
Hayır, korku.
Romantik de olur. Sen?
Aksiyon.
Ya.
Ay aksiyon istiyor. Yusuf sen?
Korku.
Sen de mi korkunç? Oğlum senin yaşındakiler çizgi film izliyor. Ne korkuncu? Ay bunlar ne diyor ya?
Ya bu, anne bak buradaki korkunç var.
Ay buna bak, şunlara bak. Ay bunları açmayalım ne olur Eslem ya. Ben korkarım.
Korku sopa.
Hayır hayır, bunları açma. Hayır sen bir güzel bir romantik komedi aç.
Bak, bak telefon çıkmış.
Bana bak Eslem.
Bak, bak bu korkunç.
Romantik hala korkunç diyor, şuna bakın.
Bak.
Ay Yusuf o çok fena, dehşetli film. Geç şöyle Yusuf, korku filmi sana göre uygun değil.
Aa, aa, aa.
Ay hala bak, ay çıldırdı çocuk.
Ben korkarım ha.
Baban şimdiden korkuyor. Oğlum babam korku filmi izleyemiyor, çok korkuyor.
Ya ha bağırma.
Ben siz bir tane romantik komedi açın. Ben size güzel şöyle bir atıştırmalık tabağı yapayım geleyim, tamam mı?
Aksiyon başlar.
Açık ev açacağım.
Siz de filmi seçin. Bakın şöyle çok güzel bir atıştırmalık tabağı hazırladım. Burada da çikolatalı sütlerim var. Şimdi ben bunları masaya götüreyim ve filmimize başlayalım. Tamam, açtınız mı filmi? Ama durun.
Açmadı.
Bakın atıştırmalıkları getirdim Yusuf.
Eslem açmadı. Eslem açmadı.
Tamam tamam, şimdi açacağız. Ben gelmedim oğlum. Ben gelmeden nasıl açıyorsunuz? Bakın size atıştırmalık tabağı hazırladım.
Aa.
Ben şunu istiyorum.
Işıkları kapatacağız. Burada tripodumuz açık sadece, tamam mı? Loş bir ışık da. Ay çok güzel oldu böyle.
Yusuf. Yusuf sen hayvan.
Hadi bakalım.
Yusuf hayvanlarla beslenmiyor muydu annesi?
Hadi bakalım filmleri açıyoruz. Ay bu ne? Evinde biri mi var?
Açtım.
Ne? Bu ne?
Ay ne bu? Eslem ya.
Aksiyon değil mi bu film?
Ay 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 ne oluyor be? Ay ne oluyor? Daha film başlamadı.
Yarabbim ya.
Ay bu ne be? Zaten ev kendisi korkunç.
Allah Allah ya.
Bir dakika durun ya, daha film başlamadı.
Susun, filmin tadını çıkaracağım.
Aa, oradan biri geçti.
Ne?
Koridordan.
<laughs>
Ay durun. Ay ne oluyor ya? Ay biri geçti oradan.
Ya ne oluyor arkadaş ya? Ya nereden geçti ya?
Ay ses geliyor. Ses geliyor. Durdur şu filmi Eslem.
Ya öyle bir şey yok, başka biri bu ya.
Eslem filmi durdur. Durdur filmi Eslem. Aa, koridordan biri geçti, gördünüz mü?
Hayır görmedik.
Hayır görmedik.
Ay git bir bak, yürü.
Ben mi?
Evet.
Niye ben?
Ay sen erkeksin ya.
Ya sen git.
Adamsın, kocaman adamsın.
Git hadi.
Git de bir bak. Ay gidelim biz de arkasından. Ay dur dur dur. Biri geçti, gördüm ben, bir gölgeydi. Ay. Ay ay ne oluyor? Ay orada biri yok ya. Bizi kandırıyor. Sen ne biçim adamsın? Niye bizi kandırıyorsun ya? Yürü.
Ya varsaydı?
Ay bir ses geliyor, duydunuz mu?
Ya biliyorsun.
Sesler geliyor.
Cırıp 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 diye ses.
Sus.
Ay sesler geliyor, bakın dinleyin. Ay nereden geliyor acaba? Eslem odanızdan mı geliyor? Hadi gidin bakalım, gidelim. Ay ne oluyor be? Ay beni korkutmayın ya. Allah Allah. Size dedim korku filmi açmayalım diye.
Allah Allah.
Şuranın ışığını bir yakın bakayım. Şuranın ışığını bir yakın. Ne var orada? Ay Yusuf da içeride kaldı tek başına ya.
Ne?
Çocuk korkacak içeride. Yusuf gelsene.
Korkmuyor demek ki ya.
Yusuf gelsene. Ay gelmiyor, bağırıyor içeride. Ay buradan mı geliyor o sesler ya? Yusuf, Eslem.
Baba bak geliyor.
Dolabı mı açsak?
Ne?
Geliyor bak
Bak dinleyin, geliyor ses. Evet. Ay çok korkunç böyle bağırma sesi geliyor.
Hani ya?
Gülme sesi gibi. Ay şuradan bir şu dolabı bir açayım mı? Dolaptan mı geliyor acaba? Ay aç aç aç. Ay ay ne oluyor? Bağırmayın, bir şey yok ki. Ay ne bağırıp duruyorsunuz ya? Kapat, gelin bakalım diğer odalara bakalım. Burada yok demek ki.
Durun ya, durun durun, hemen öyle gitmeyin, hemen durun.
Aa. Nasıl ya? Yataklarına... Ya bağırıp durmayın, ben korkuyorum ya.
Şey yok.
Ay beni korkutuyorlar Eslem.
Hadi gidelim.
Babanı mı kandırıyorsun sen? Birbirinizi mi kandırıyorsunuz? Gel buraya gel, süt içinden ayrılamıyor. Şu mutfağa bir bakalım. Mutfağa bir bakalım. Mutfaktan mı geliyor yok Eslem? Ay bağırma babası, korkutma bizi ya. Ay nasıl korktu? Burada mı? Ay yok, burada da ses yok. Gelin bakalım. Ay şuraya gidelim. Burası çok karanlık. Bence buradan geliyor ses.
Ne? Ses mi geliyor?
Ses oradan geliyor, evet.
Baba gel gel.
Gelsene.
Ne? Oradan mı geliyor?
Evet.
Ses mi geliyor?
Evet. Ay gitme. Gitme. Ay gitme. Ya manyak dışarıda olan. Manyak dışarıda olan sensin. Biz güvendeyiz. Alo. <laughs> Biz güvendeyiz. Sen dışarıdasın.
Ses içeriden geliyor ama.
Farkında mısın? Hayır. Biz burada kalabalığız, görmüyor musun?
Siz kalabalık.
Allah Allah. <laughs> Kendini dışarıya attı.
Kalabalık olsanız da olur bak yani.
Kendini dışarıya attı uyanık ya. Ay bir bakalım şuraya, bir bakalım.
Nerede? Nerede?
Yatak odasına bir bakalım. Yatak odasında mı acaba?
Sen gir.
Ay ışığı yakalım. Bir dakika durun, ışığı yakalım.
Ama bilmiyorum.
Işığı yakalım. Bir bakın çocuklar. Bir bakın çocuklar. Ay!
Hey!
Ay ne korkak adamsın ya. Ne korkak adamsın.
Gir gir gir.
Ay kilitledi. Eslem babasını kilitledi. Eslem ne yaptı? Ay adam içeride kaldı. Yusuf da kilitliyor. Eslem, Eslem babam korktu anneciğim. Korktu anneciğim, korktu. Açın açın açın. Açın annem korktu. Eslem aç. Eslem açın, korktu ya.
Beni manyadınız burayı Allah aşkına ya.
Gel gel gel. Ay ne oluyor ya? Demek ki orada da ses yok. Şu arka odaya bakalım. Giyinme odasına gelin. Ay şu giyinme odasında mı acaba? Ay koş koş. Baban önden gitsin Eslem. Eslem de önden gidiyor ya. Hiç korkmuyor musun anneciğim? Ay burada da yok. Şurayı açın. Şu kileri açın. Kileri aç. Kileri aç.
Tamam sen bak.
Sen gir.
Orada mı?
Ne? Bak sen bak ya işte.
Orada mı?
Sen bak ya.
Kilerde mi? Ay yok. Ay Eslem'i kilitledi. Eslem'i kilitledi. Eslem'i niye kilitledin?
<laughs> Ya aç tamam yeter.
Ay açsana, aç aç. Eslem korktu. Açsana. Ay ne yapıyorsunuz ya siz?
O kadar korktum. <laughs> Yeter ona.
Çıkın çıkın, burada ses yok. Aa ses geliyor hala, çıkın, buralarda değil o sesler.
Bu da hain beni kilitledi içeriye ama.
Çıkın çıkın, banyoya bakalım bir de, banyoya bak. Banyoya bak Yusuf. Acaba banyoda mı? Banyoda mı? Ay Yusuf'u kilitledi, yapma yapma. Ne yapıyorsun? Lan korktu çocuk, korktu. Gel Yusuf gel. Baban yaptı oğlum, seni kışkırtıyor. Ama sen hak ettin kışkırtmayı.
Ne hak ettim be?
Ben sana kışkırtma yapacağım böyle yaparsan.
Ama ilk siz bana yaptınız ama.
Hayır hayır, sen bize yapıyorsun.
Siz bana yaptınız. Hayır hayır.
Aa şurada gizemli bir oda var.
Ne?
Şurada gizemli bir oda var. Açalım mı?
Hı?
Açılmıyor.
Açılmıyor. Baksana bir.
Bakma hayır beni kandıramazsın.
Bak bak.
Ne?
Şurada gizemli bir oda var, açılmıyor. Açalım mı?
Açalım mı?
Açalım mı?
Açma.
Acaba oradan mı geliyor ses?
Aa ses geliyor.
Açılmıyor.
Ses geliyor.
Açılmıyor.
Açılmıyor. Aa, açsana çocuk. Ay ne oluyor be? Ses oradan mı geliyor? Açın be. Ay yok be, ablanız uyuyor.
<laughs> Biri var.
Manyak mısınız? Ablanız içeride televizyon izliyor. Gelin, ses buradan geliyor galiba. Gelin, ses buradan geliyor ama orası karanlık. Gel karanlık, şuradan mum almamız lazım.
Karanlık benim işim.
Mum şurada mum vardı.
Mum mu var? Nerede?
Mumlarımızı alalım evet.
Şu mu mum?
Şurada şurada hayır. Şurada mumlarımız var. Al. Al mumlarımızı. Hadi mumlarımızı yakalım.
Ellerinizi yakmayın ha.
O tarafa gidelim, dışarıya çıkalım, çıkın.
Bunlar dur damlar gelin gelin.
Acaba buradan mı geliyor ses? Ay ses iyice yükseldi. Hadi yakalım mumlarımızı, şu tarafa gidelim. Ay bir de şuradan mı geliyor acaba ses ya? Orası da kilitli ama. Hadi mumlarımızı alalım.
Evet geliyor.
Ay şurayı açsana, bir ses oradan geliyor bence.
Evet evet.
Şurayı. Ay havalandırma boşluğuna şeyden geliyor. Bodrum kattan geliyor. Yusuf ne yaptın? Elime geliyor. Açsana bir. Geç geç bakalım geç. Ay burası karanlık Yusuf. Eslem burası çok karanlık. Aha ses buradan mı geliyor acaba? Ay kim var orada? Kim var orada? Ay, ses çok yankılanıyor. Ay buradan mı geliyor acaba? Ay gizemli bir yer burası. Girmeyelim. Ay ses bence buradan geliyor. Ay bir de 13 yazıyor.
Aa, açılmıyor.
13 uğursuz rakamdır. Gitmeyelim. Ay sönüyor. Eslem. Ay mumumuz.
14,
Ay Yusuf. Yusuf da mumu nasıl tutuyor? Çocuklar girmeyelim buraya.
13, 12,
Ay karanlık burası. Ses oradan mı geliyor?
9, 11,
Kim var orada? Aa baban nerede Eslem? Baban gitti.
8,
Eslem baban gitti. Baban gitti. Nerede baban? Ay ya korkutuyor bizi hala.
ay!
Ya yapmasana böyle şeyler.
9, 9, 10, 8, 7, 6, 5.
Bizi korkutmasana. Aa. Hani şu tarafa gidelim bakalım, ses oradan mı geliyor? Ay ses nereden geliyor? Yusuf gel annem.
Anne açayım mı?
Yusuf hayır açma. Aç bir. Açılmıyor annem, kilitli, gel. Gel ses.
Bu kapı açılmıyor. 2 yazıyor.
Sihirli kapı.
Aç anneciğim bir. Açılmıyor. Acaba ses buradan mı geliyor? Aa ses çoğaldı çocuklar. Ses buradan geliyor bence. Ay bu ses ne ya? Ta bizim evimize kadar geliyor.
Burası neresi? 5.
Ay burada da yok.
4 burası.
Ay yok, gelin gidelim ya.
Artık gidelim mi? Ne dersiniz?
Yok hiç kimse yok. Aa biz yalnız... Ay elektrikler gitti. Çabuk çıkın çıkın çıkın. Ay korktum ben. Çıksana çocuk. Çık Eslem. Eslem çık. Eslem ben arkadan geleceğim. Ay bu ne? Kapkaranlık. Ay ses oradan geliyordu herhalde. Ay çıkın çıkın çıkın. Ay gir eve gir gir gir. Hadi gelin filmimizi izleyelim ya.
Hadi. Gelin boş yer ama.
Aa yok ses yok. Kim yapıyor bu sesi? Eslem. Sesi sen mi yapıyordun yoksa?
Anne bu cin benden korkuyor bu cin.
Eslem sesi sen mi yapıyordun yoksa? Ben seni gördüm.
Ha.
Yusuf sen mi yapıyordun?
Abi.
Yusuf sesi sen mi yapıyordun? Yusuf telefonla oynuyordu. Bence Yusuf'tan geliyor o ses.
Sesler buradan geliyormuş ya.
Hayır. Bıcım.
Ya Yusuf sen bizi niye kandırıyorsun oğlum?
Yusuf ya.
2 saattir ses arıyoruz. Korktuk ya.
Ya ödümüz patlamıştı.
Her yerde ses arıyoruz. Neyse oturun hadi.
Bir sürü macera yaşadık durduk yerde.
Ay eyvah ya eyvah eyvah. Gece gece yaşadığımız şeye bakın.
Ya korku filmi çevirin artık.
Hadi. Ay yok başka bir şey açalım. Kapatın şunu ya. Evet korku filmi izlemeyelim.
Hadi Eslem.
Kapat Eslem kapat.
Var mı?
Güzel bir komedi filmi aç ya.
Abur cuburlarımızı yiyelim ya hadi.
Şunları da yiyelim. Hadi abur cuburları yiyin. Boş verin filmi falan ya.
Evet.
Komedi aç. Hadi bakalım biz de abur cuburları yiyelim.
Tutuyorsun.